Abi, iyi misin?
İlk yardım çantasını getir.
Kartal ne oldu? İyi misin?
Bir şey yok.
Neredesin sen Azize? Ben senin canını kurtarayım. Sen bizden kaç. İnanamıyorum. Bunlar bizim başımıza nasıl geldi? Çocuk. Çocuklarım ne halde kim? Çocuklar. İyi mi çocuklar?
Hı hı. İyiler. Anlat bakalım yenge. Dün gece ne oldu?
Anlattım ya Kartal. Azize de aynısını anlatmadı mı dışarıda? Ne oluyor? Niye öyle bakıyorsun? Bir şeyden mi şüpheleniyorsun sen? Hem niye biz buradayız? Sen beni sorguluyor musun?
Bilmem. Sen söyle. Sen olsan ne düşünürdün?
Ben şoktayım.
Olmalısın da. Diyelim ki Ömer yaptı. Ama evden birileri yardım etmiş olmalı, değil mi? Kim yardım etti ona?
Biz biraz yalnız konuşabilir miyiz Kartal?
Allah'ım sen ona yardım et. Hakkını bana bağışla.
Sen ne yapıyorsun orada?
Kirlileri topluyorum ben anne.
Sen Azize'den mi şüpheleniyorsun? O mu yardım etti diyorsun? Benim bir an için bile aklıma gelmedi.
Birbirimizi yormayalım Yıldız. Sen Barbaros Karakaya'nın kızısın. Ne demek istediğimi anladın.
Sen beni mi suçluyorsun? Bunca yıldır aynı evin içinde. Kardeşten öteyiz biz seninle Kartal. Nasıl suçlarsın beni? Yüzüme bak. Hepsini abin yaptı. Korkunç biriydi. Ama çocuklarımın babasıydı. Sen nasıl bana böyle şeyler söylersin Kartal?
Kartal Bey'in yardım ettiği çocuk yurdundan geldiler. Ne zaman hazır olur alınacaklar diye soruyorlar.
Ne kadar etti?
Bununla yirmi sekiz, kırk yedi mi donatıyorduk?
On iki daha. Dur. Allah'ım ya Rabbim şu öksüzlerin, yetimlerin hakkı için ya Rabbi Balkanımızı bize bağışla. Kız ağlayıp durma Allah aşkına, bütün ağıtları çekme eve.
Bunu da şöyle.
Ama bugün benim doğum günüm değil ki. Yoksa doğum günüm mü? Bana sürpriz miydi bunlar? O yüzden mi Tuna halam bana inme dedi?
<laughs> Yok halacığım, bir çocuğa bir yere girme dersen tam da oraya girer. Bilememiş işte Tuna halan.
Oynayabilir miyim şimdi?
Onlar senin değil kuzucuğum. Bunlar giysisi oyuncağı olmayan kardeşlerimiz için.
Onlar anneleri olsun. Bunlar benim olsun.
Onlar yetim, öksüz, adak bu.
Adak ne demek?
Heh, hadi bakalım.
Bir dileğin için Allah'tan yardım istemek demek. Yani onun için yapılan iyilik. Tamam.
Siz ne istiyorsunuz?
Bu bebeği de götürün. Bak hala, adak gönderiyorum. Annem gelsin diye. Yoksa yetim olurum.
Halacığım. Canım benim. Gül ablan seni odana çıkarsın, hadi birlikte oynayın. Olur mu?
Gel canım.
Ay ya Rabbim şu çocuğun yüzü hürmetine Balkan'ı bağışla ya Rabbim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.